Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün memleketimin yani Hatay'ın İskender tavuk döner tarifini vermeye geldim size. Buyurun geçelim yapım aşamasına. Şimdi ilk olarak üç parça tavuk göğsünü bir güzel yıkadık. Daha rahat kesebilmek için buzluğa atıp üç saat kadar donmasını bekleyeceğiz. İkinci aşamamız hamurumuzu hazırlamak. Bunun için derince bir kaba altı su bardağı unu ekleyelim. Yarım yemek kaşığı kadar tuz atalım. Şimdi kontrollü bir şekilde su ekleyerek yoğuracağız. Ortalama yarım litre kadar su kullandım. Cıvık bir hamur elde etmeyin. Açarken zorlanırsınız. Şöylece güzel bir toparladıktan sonra çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel ekmekler elde ederiz. Evet arkadaşlar, yoğurduk. Şimdi e, üzerini kapatıp on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakalım. Bu sırada diğer malzemeleri hazırlayacağız. Şimdi üçüncü aşama olarak da arada kullanacağımız malzemeleri, e, sebzeleri yani bir de sosları hazırlayacağız. İlk olarak mayonez sostan başlıyoruz. Mayonez sos için iki tane e, sarımsağı rendeledim. Şimdi beş on tane e, maydanozun sadece yaprak kısımlarını alacağız. Çünkü sosun içerisinde çok maydanozun kendini belli etmesini istemiyoruz. Bu şekilde toparlayalım. Ve olabildiğince ince ince kıyalım. Gördüğünüz gibi iyice ufalıyorum. Bu önemli. Evet, maydanozları da aldık. Şimdi ortalama yarım çay bardağından fazla mayonez sıkıyorum. Evet, şimdi bir güzelce karıştıralım. Mayonez sos da hazır. Geriye kalan maydanozları da arasına ve üzerine serpmek için ince ince kıyalım. Evet, maydanozları kıydık. Servis tabağına aldık. Şimdi bir tane göbek marulun dörtte birini doğrayacağız. Aynı şekilde ince ince kıydıktan sonra onu da maydanozun yanına alalım. Sıra geldi domatese. Domatesi de ikiye bölelim. Şu uç kısımlarını alalım.
Ve aynı şekil olabildiğince ince ince kıymaya özen gösterelim domatesi de. Evet, aynı bu şekil. Onu da bir tabağa alalım. Evet, ikisi de gördüğünüz gibi hazır. Şimdi salatalık turşumuz var. Onları da aynı şekilde ince ince uzun bir şekilde kıyacağız. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi hepsini böyle kıydık. Evet, şimdi sosa geldi. Bir yemek kaşığı tereyağını ekledik. iki yemek kaşığı dolusunca da domates salçasını ekliyoruz. Ve bir güzel karıştıracağız. Eğer domates salçanızın çok tuzu yoksa tuz eklemenizi tavsiye ederim. Şöyle güzelce bir kavurduk. Şimdi iki su bardağı kadar su koyup kaynamaya bırakacağız. Evet, şöyle kaynadı. Soğumaya bırakalım. Ortalama beş on dakika kaynattım. Şimdi sıra geldi tavuğun marinesine. Bunun için iki tane sarımsağı rendeliyorum. Yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası ekliyorum. iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı tuz ve iki yemek kaşığına yakında zeytinyağı ekleyip şöyle bir güzel karıştıralım. Ve tavuğun marinesi de hazır olmuş oldu böylelikle. Şimdi bir sonraki aşamamızda ekmeklerimizi yapmak. Hamurumuz on beş yirmi dakika kadar bir sürede dinlendi. Şimdi bütün hamuru açacağımız alana boşaltalım. Şöyle yakından e, hamurun ne kadar pürüzsüz ve güzel bir kıvamda olduğunu göstermek istedim. Şimdi şöyle uzunca bir e, açtıralım. Evet, bu şekilde arkadaşlar dilimleri ayıracağız. Ortalama on bir on iki adet beze çıkacak. Eğer daha çok ince bir e, hamur seviyorsanız ekmek, daha ince bezeler ayırabilirsiniz. Bu şekilde hepsini yuvarlayalım. Biraz elime fazla geldi. Onu koparttım arkadaşlar. Şöyle küçük bir beze haline getirdim. Gördüğünüz gibi bezelerimiz hazır. Şimdi bir tanesini alıp açalım.
Biraz enli ve uzun bir e, ekmek yapmamız lazım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yaptıktan sonra elimize alalım e, hamurumuzu. Evet. Bu şekilde fazla ununu arttıralım. Ve şimdi pişirmeye geçelim. Şimdi şöyle düz bir büyük bir tava alın. İyice altını açın. Bir, bir iki üç dakika en azından ısınsın. Ekmeğimizi atalım. Şöyle arkalı önüne çevireceğiz. Şimdi ekmeğin ne kadar e, muhteşem bir şekilde kabardığını göreceksiniz. Bu hamurunuzun gayet güzel yoğrulmasından kaynaklı. Gördüğünüz gibi balon gibi şişti. Çok güzel oldu. Bu şekilde evire çevire pişiriyoruz arkadaşlar. Yanımıza bir örtü alalım, arasına koyalım ki hamurumuz, pardon ekmeğimiz sertleşmesin. Şimdi bir sonraki aşamamız patates kızartması. Patateslerimizi bu şekilde ince ince doğrayıp kızartalım arkadaşlar. Hemen sönmesin diye patatesler biraz daha gece bıraktım onları kızartmayı. Bu şekilde patatesleri de hazır edelim. Sonra gördüğünüz gibi ekmekleri göstereyim size. Çok yumuşak, harika bir ekmek oldu. Şimdi size bu ekmeği, döner ekmeği yapan kısma geldik. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığına yakın silme olacak şekilde toz biberi dökelim. bir iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ dökelim ve böyle her yerine bulayalım. Bütün ekmeklere aynı işlemi yapmamız gerekiyor. Arkalı, önlü, her yerine bir güzel bulatalım. Evet, gördüğünüz gibi bütün ekmeklerin hepsini aynı işlemi yaptım. Yakından göstereyim. Şimdi bunları bir cızbız yapacağız. Yine şöyle tavamızı tozunu alalım arkadaşlar. Ekmek yaptıktan sonra yıkamadım. Çünkü tekrar kullanacağım. Gerek duymadım. Şimdi böyle ısınmış tavaya ekmeği aldık. Birazcık kıtırlık vermesi için.
Bu şekilde ekmekleri hafiften kızartıralım. Hepsini aynı işlemi yapacağız böyle. Evet, böyle devam ederiz artık arkadaşlar. Ekmeklerimizi bir yandan pişirirken şimdi buzluktan çıkarmış olduğumuz etleri ince ince kıymamız gerekiyor. Ne kadar ince yaparsak o kadar e, pişmesi de çabuk olacak. E, daha da güzel olacak. Ben biraz zorlandım. Burada eşimden destek istedim. Sağ olsun yardımcı oldu. Bu şekilde ince ince kıydı. Gördüğünüz gibi muhteşem incelikte. Şimdi e, marine ile buluşturma zamanı. Sosunu ekledim. Şöyle bir güzel karıştıralım. Vaktiniz varsa beş on dakika beklemenizi tavsiye ederim. Ee, yoksa arkadaşlar e, direkt benim gibi pişirebilirsiniz. İftara çok az bir vakit kaldı çünkü. Tavamızı yağlıyoruz. Ve bu şekilde tek tek dizelim. Eğer uğraşmak istemiyorsanız e, hepsini döküp de pişirebilirsiniz. Ama bu şekilde e, daha iyi oluyor diyebilirim. Tek tek olduğu zaman e, aynı oranda her yeri çok güzel bir şekilde kızarıyor. Evet, bu şekilde koyduktan sonra sosumuz da hazır oldu bu sırada. Onu gösteriyorum. Tek tek çevirelim. Evet, bu şekilde hepsini bir güzel çevirerek kontrollü bir şekilde pişirelim. Bir iki kaşık da sostan ekleyelim. Tam bir döner havası verelim. Evet, bu şekilde hepsini yapalım. Gördüğünüz gibi hepsini yaptım. Çok güzel de oldular.
Şimdi arkadaşlar bütün malzemeleri bir arada buluşturalım. Gördüğünüz gibi hepsini tek tek hazırladık. Şimdi bunları e, birleştirme zamanı. Düz bir zemine tezgaha şu an e, kamera açısından altı tane sığıyor. altı tane ekmeklerimizden dizelim. Marul, bütün e, sebzeleri aynı şekilde arkadaşlar sırayla dizelim. Evet, soslar da bu şekilde ön kısımlarına sürelim. Sıkma torbanız varsa sıkma torbasıyla da yapabilirsiniz. Bu işlemi daha rahat olabilir. Domatesleri de ekleyelim. Bu tarifimde arkadaşlar et bol bol yetiyor. İstediğiniz gibi bol bol koyabilirsiniz içerisine. Evet, şimdi geldi sosla buluşturmaya. Ee, sosu da arkadaşlar az veya çok damak zevkinize göre bol bol dökebilirsiniz. İlk dürümü sararken e, kamerayı yine açmayı unutuyorum. Şöyle güzel sardıktan sonra üzerine sosla buluşturuyoruz. Harika bir şey çıkıyor ortaya. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu baş kısmını arkadaşlar bütün malzemeyi çalacak şekilde büyük bir şekilde sarıyoruz. Sonra sıkı sıkı sardıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi, evet, bu şekilde hepsini sarıyoruz. Kalanlar ziyan olmasın arkadaşlar. Bu şekilde şu muhteşem sostan da şöyle dökün arkadaşlar. Tam bir döner havasını yaşatın. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şey oldu. Maydanoz da serpmeyi unuttuk içinde bu sırada arkadaşlar. Yani unutabiliyorum bazen böyle şeyleri. Ee, bu güzel tarifimi beğendiyseniz lütfen kendinizi belli edin yorumlarda. Tekrardan başka bir videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.